Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyam yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus salihat ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet, itaatlerimizi, yas ve matemimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Erba'un men kunne fihi ve kâne min karnihi ila kademihi zunuben beddelahullahu hasenatin es-sidku vel hayâ'u ve husnu huluki ve şükr. Kâle ya Rabbi ve keyfe eşkureke hakka şükrek ve şükru aleyha ni'metun minke. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam dedi ya Rabbi nasıl sana hakkıyla teşekkür edeyim ki nimet sendendir ve o nimete teşekkür de sendendir. İkisi de sendendir. Fekâle Allahu Tebareke ve Teala, Allah Azze ve Celle Hazreti Musa aleyhissalatü vesselama yine şöyle buyurdu. İzâ arafta en zâlike minni fakat şekerteni hakka şükri. Ya Musa, nimetlerin benden olduğunu bilmen hakkıyla şükretmendir. Değerli müminler, şunu iyi bilmeliyiz ki tüm varlığımız, her şeyimiz Allah Azze ve Celle'nin lütfu ve inayetiyledir. Elimizde bulunan bu zahiri nimetlerin hepsi Allah Azze ve Celle'dendir. Eğer bunu kalben, yakinen, itikat ile buna inanır isek Allah'a teşekkür etmiş oluruz.
Dünya ve ahiret saadeti isteyenler bu okuyacağım ayete dikkat etsinler. Şükür nimetlerin çoğalma vesilesidir. Allah Azze ve Celle'nin bir kuralı var. Şükreder isense nimetlerini çoğaltacaktır. لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ inne azabi leşedid. Allah Azze ve Celle ayeti kerimede buyuruyor. Andolsun eğer şükreder iseniz elbette size nimetimi artırırım. Eğer nankörlük eder iseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir. Dolayısıyla biz her ne kadar çok Allah'a şükreder isek Allah nimetini çoğaltacaktır bize. Allah nimetini bereketli kılacaktır. Allah nimetini kendi yolunda harcama tevfik ve başarısı verecektir. Yani sen şükrettikçe Allah verecektir. Ama nankörlük eder isek, nankörlük edilir ise nimetin devamı olmaz. Zahiri olarak da nimet elinde bol olsa faydasını görmezsin o nimetin. O nimet senin bir derdine değmez. Zor, sıkıntılı gününde seni kurtuluşa götürmeyecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ma fatahallahu ala abdin bâbe şükrin fehazene anhu bâbe ziyade. Allah bir kulunun üzerine şükür kapısını açmışsa artış kapısını da ona açmıştır. Allah o şükür tevfikini bize verdiyse nimetlerin çoğalma, nimetlerin artışını da kesinlikle vermiştir bize. Yüce Allah yememize, içmemize karışmıyor. Bu nimetler de yememiz, içmemiz için var olmuştur. Etrafımızda bulunan bunca güzel nimetleri Allah kulları için var etmiştir. Allah tüm bunların karşılığında kulundan tek bir şey istiyor. Kulum bana şükret, hamd et, teşekkür et. Ayette buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibat ma razaknakum.
Ey iman edenler, size verdiğimiz temiz nimetlerden istifade edin, o rızıklardan yiyin. Veşkur lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Yediniz, afiyetiniz olsun. Eğer yalnız Allah'a kulluk ediyor iseniz ona şükredin. Allah'tan gayrisine inanmıyor iseniz Allah'a şükredin o zaman. Teşekkür edin Allah'a. Bu nimetlerinden dolayı Allah Azze ve Celle'ye hamdü sena edilmelidir. Birisi bize bir bardak su verdiğinde defalarca teşekkür ediyoruz. Birisi bize küçük bir adres sorduğumuzda yol gösterdiğinde dönüp dönüp teşekkür ediyoruz. Minnettarlığımızı bildiriyoruz. Allah Azze ve Celle bunca nimet vermiş. Bu nimeti yiyip de şükretmemek nankörlük değil mi? İnsafsızlık, vicdansızlık değil mi? Ebu Basir İmam Bakır Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle rivayet ediyor. Bir gece Resulullah Ayşe'nin yanındaydı. Ayşe Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme, niçin kendinizi bu kadar yoruyorsunuz? Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarının hepsini affetmemiş midir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ayşe'nin bu sözüne, bu sorusuna karşılık şöyle buyurdu. Ey Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmamı istemiyor musun? Ben Allah'a şükreden, teşekkür eden bir kul olmak istiyorum. Daha sonra İmam Bakır Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'ın namazını örnek gösteriyor. Buyuruyor ki Resulullah namaz kılarken ayak parmakları üzerine dikilirdi, kıyam ederdi. Bunun üzerine Allah ayet gönderdi. O kadar çok namaz kılardı ki ayakları şişerdi. Allah Azze ve Celle ayet gönderdi. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Ey Peygamberimiz, ey Resulümüz, biz sana bu Kur'an'ı güçlük çekmen için göndermedik. Bu kadar kendini tahrip etme, bu kadar kendini yıpratma. Resulullah bunca ibadet itaatine Allah'a teşekkür ediyordu. Ayşe, istemez misin Allah'a şükreden, Allah'ın nimetlerine teşekkür eden bir kul olayım? Allah'a şükür nedir? Allah'a şükür çok basit bir şeydir değerli müminler. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam Allah'a şükür nedir ve basitliğini şöyle buyurmuştur. Şükru ni'meti ictinabul meharim ve tamamu şükru kavler reculi elhamdülillahi rabbil alemin.
Nimetin şükrü haramlardan kaçınmaktır. İmam Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, nimetlerin şükrü, teşekkürü haramlardan kaçınmaktır. Ve kişinin Elhamdülillahi Rabbil Alemin demesidir. Allah'ın verdiği bu nimetleri yerinde kullanmak Allah'a teşekkürdür. Allah'ın verdiği bunca nimetleri Allah'ın istediği yerde kullanmak, haramlardan kaçınmak o nimetlere teşekkürdür. O nimetleri haram ve yanlış yerlerde kullanmamak Allah'a teşekkürdür. Nimetin hakkını eda etmektir. Şükür etmek aslında ameli ve kalbi bir şeydir. Bizim amelimize yansımalıdır şükretmemiz. Kalbimize oturmalıdır şükretmemiz. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men an'amallahu aleyhi bi ni'metin fe'arafaha bi kalbihi fakat edda şükreha. Allah bir kimseye nimet bahşettiği zaman bu kimse kalben bu nimetin Allah tarafından kendisine verildiğini bilirse nimetin şükrünü eda etmiş sayılır. Elimize gelen nimetlerin Allah'ın inayeti olduğunu unutmamalıyız. Elimizde olan bu nimetlerin emanettarı olduğumuzu unutmamalıyız. Biz bu nimetlerin emanetçisiyiz. Biz bu nimetleri sahibine sağlam bir şekilde vermeliyiz. Allah fakir fukaranın nimetini bizim elimizde vermiş. Bizden de o fakir fukaranın hakkını eda edin diyor. Her halimizde Allah'a teşekkür etmeliyiz, Allah'a şükretmeliyiz. Ehl-i Beyt imamlarından öğrenmeliyiz. Şükür nedir? Her halimize nasıl şükretmeliyiz? İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam Kerbela'nın onca zahmetlerine, meşakkatlerine, onca şehit vermelerine rağmen İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam Allah'ım razıyım sana, şükrediyorum sana, hamdü senalar olsun sana buyuruyor. İmamlarımız herhangi bir derde müptela olmuş bir şahısı gördüklerinde o şahısın duymayacağı şekilde üç kez şöyle derlerdi. Senin müptela olduğun bu dertten beni uzak tutan Allah'a hamdolsun. Eğer isteseydi beni de bu derde duçar ederdi.
Dolayısıyla bir hasta gördüğümüzde kalben Allah'a hamdü sena edelim. Rabbim o hastanın yerinde ben de olabilirdim. Rabbim o sıkıntısı olan şahısın yerinde ben de olabilirdim. Hamdü senalar olsun ki sana beni o duruma düşürmemişsin. Ve bu şükrü amelimize yansıtalım. Bu şükrü günlük yaşamımızın tüm safhasına yansıtalım. İmam Cafer Sadık aleyhissalatü vesselam yine şöyle buyuruyor. Biriniz Allah'ın kendisine yönelik nimetini hatırladığı zaman Allah'a yönelik şükrün bir ifadesi olarak yanağını yere bıraksın, toprağa bıraksın. Allah'ın verdiği nimeti hatırladın. Allah'ım sen bana bu kadar nimet vermişsin. Secdeye kapan, yanağını toprağa bırak, Allah'a şükret. Eğer bir binek üzerinde ise, bir binek sırtında ise insin, yanağını toprağa bıraksın. Eğer riyakarlık korkusundan bunu yapamıyor ise yanağını o bineğin eğerine bıraksın, Allah'a şükretsin, hamdü sena etsin. Eğer bunu da yapamıyor ise yanağını elinin içine bıraksın, Allah'a hamdü sena etsin. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Allah'ın verdiği nimetlerin şükründen gafil olmamalıyız. Bu nimetler bizi azgınlığa taşımamalıdır. Aksi takdirde bu nimetlere nankörlük, bu nimetlerin hakkını eda etmemek bizleri Bel'am-ı Ba'ur'un durumuna düşürür. Bel'am-ı Ba'ur çok zengindi. Hazreti Musa'nın akrabasıydı. O kadar nimet vermişti ki Allah Azze ve Celle buna. O kadar serveti, malı, mülkü vardı ki insanlar özeniyordu. Keşke bizim de bu kadar malımız, mülkümüz olsaydı. Bel'am-ı Ba'ur o nimetlere şükretmedi. Allah'a teşekkür etmedi. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselamın malının farizesini ver, görevlilerini reddetmesiyle o nimetler hepsi elinden alındı, helak oldu kendisi. Bizler bu ilahi sünnetten istisna değiliz. Elimizde olan nimetlere şükretmez isek bu nimetler bizim için vebal, vizir olacaktır.
Bu nimetlerin zekatını, humusunu, fakir fukaranın hakkını çıkarıp vermez isek bu nimetler bize bela olarak dönecektir. Dünyada zahiri olarak güzel bir yaşamımız olsa da, dünyada zahiri olarak istediğimiz her şeyi alıp yiyebilsek de, her şeyi alıp giyebilsek de o malın faydasını görmeyeceğiz. Ya ailemizde huzursuzluk olacaktır, ya evladımızda sıkıntı olacaktır, ya kendimizde sıkıntı olacaktır. Hem dünyada hem kıyamette bedbaht içinde olacağız. Dolayısıyla ilahi nimetlere şükür, nimetleri yerinde kullanmaktır. Allah'ın dediği yerlerde kullanmaktadır. Nimeti ısraf etmemektedir. Allah Azze ve Celle bizleri nimetlerine teşekkür eden salih mümin kullarından karar kılsın.